İncelet nokta com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir cihazı yine sizlerle tanıştırmak için buradayız. Elimizde L G K kırk bir S modeli var ve detayları hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Kutu bana geldiğinde daha önce açılmış bir kutu olduğu için bir kutu açılış videosu çekememiştim. Dolayısıyla da yaklaşık bir aydır kullandığım cihaz hakkında bayağı bir izlenim sahibi oldum. Şimdi o izlenimleri sizlerle paylaşacağım ama öncesinde eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bizlere destek verin. Ve eğer içeriğimizi beğenirseniz de videonun altında yer alan beğen tuşuna basıp videoyu beğenip bizleri desteklemekten geri kalmayın. Aklınıza takılan her konu için videonun altındaki yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. Benim anlatırken eksik bıraktığım şeyler varsa sorabilirsiniz. Benden daha iyi bildiğiniz bir şey varsa onu da oraya yazarsınız ki bu cihazı almak isteyenlere bir açıklayıcı bilgi vermiş olursunuz. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. L G'nin telefonlarında model isimlerini söylemek genellikle çok kolay olmuyor. İşte bu cihazda onlardan bir tanesi L G K kırk bir S ya da S, nasıl diyecekseniz. Bu model telefondan bahsedeceğiz size. Önce şunu söyleyeyim, kutu içerisinden neler çıktı? Cihazın kendisiyle karşılaştık. Bir adet silikon şeffaf kılıf çıktı ki bu gerçekten güzeldi. İçerisinden bir şarj adaptörü çıktı. beş volt iki amper, yani yaklaşık on wattlık bir adaptör. Bir de U S B tip C kablosu çıktı arkadaşlar. Bunlar var. Bir de tabii ki hızlı başlangıçla, e, garanti belgesi ve sim iğnesi bulunuyor içerisinde. Kutudan başka bir şey çıkmadı. Başka bir şeyden kastın ne? Örneğin kulaklık çıkmadı arkadaşlar. Kulaklığı elinizde mevcut olan kulaklıklarınız varsa onlardan kullanabilirsiniz. L G'nin K serisi telefonlarında dikkat ettiği bir şey var. Vurucu bir cümlesi var. Diyor ki ben Amerikan Askeri Dayanıklılık Sertifikasına sahibim. Bu modellerim Amerikan Askeri Dayanıklılık Sertifikası sahibi. Böyle duyduğun zaman müthiş geliyor değil mi? Neler vardır içerisinde? Hemen şuradan okuyorum sana neler var. Bir, diyor ki yüksek ya da düşük sıcaklığa karşı dayanabilirim. Yani çok sıcakta ya da çok soğukta da çalışabilirim. Sonra nemli ortamlarda çalışabilirim. Güzel. Isıyla şoklamaya karşı dirençliyim, dayanabilirim. Darbelere karşı ve şoklamalara karşı dayanabilirim diyor. Peki arkadaşlar, ama bir şey var. Onu gözden kaçırıyoruz. Yani askeri dayanıklılık dediği zaman mesela ben otomatikman şöyle düşünüyorum. Abi o zaman suya da dayanıklıdır. Değil. Yani bunların hepsine dayanıklı saydıklarımın ama suya karşı bir dayanıklılığı yok. Bu cihazı satın almayı düşünüyorsanız, eğer böyle bulunduğunuz, yaptığınız iş gereği suya muya da girmesi gerekiyorsa, bir şeyler oluyorsa, su sıçramaları şu bu, orada biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir. Peki bu cihazla ilgili şimdi ekrandan başlamak üzere ben size özelliklerinden bahsedeceğim. Bir kere I P S L C D bir panel kullanılmış ve altı nokta elli beş inçlik bir panel.
E, doyurucu bir panel. Yani bir şeyi izlemek istediğiniz zaman canınızı sıkmıyor. Işığını açtığınız zaman gayet işinize yarıyor. bin altı yüze yedi yüz yirmi yani H D Plus diye de geçiyor ama hani tam böyle Full H D tadını alamıyorsun doğru söylemek gerekirse ve YouTube'da izleyeceğin videolarda yedi yüz yirmi p'nin üzerisini izleyemiyorsun. bin seksen p'de bir görüntüyü elde edemiyorsun. Onu söyleyebiliriz. yüzde seksen ikilik bir ekran kasa oranı olduğunu söylüyor L G'nin verileri. Çünkü bir damla çentik var. O damla çentikle yüzde seksen iki oranında bir başarı elde ettiğini söylüyor. Alt tarafta çene kısmında birazcık daha geniş bir alan var. Ölü alan, ondan bahsediyoruz ve yirmiye dokuz bir ekran oranı var arkadaşlar. Ve göz yorgunluğunuzu azaltmak için de bir konfor modu olduğunu söylüyor. Peki cihazda işletim sistemi ne? Android'in dokuz işletim sistemini kullanıyor. Yani sıfır bir kutuyla satın aldığınız bu cihazda Android'in son sürümü yüklü olarak gelmiyor. Bir önceki sürümüyle Android dokuzla çalışmak durumundasınız. Cihazın ağırlığı yüz doksan bir nokta yedi gram civarında geliyor arkadaşlar. Ve elinize aldığınızda böyle, e, açık söylemek gerekirse benim için tutması kolay hafif cihazlardan geldi. Evet, ağırlığı yüz doksan bir nokta yedi bugünün şartlarında akıllı telefonlar için zaten kabul edilebilir bir ölçü, onu söyleyebiliriz. Boyutları ise yüz altmış beş nokta sekiz, yetmiş altı nokta beş ve sekiz nokta üç milimetre, yani oldukça aslında ince bir cihaz. Cihaz içerisindeki işlemci nedir? MediaTek Helio P yirmi ikiyi kullanıyor. L G K kırk bir S modelinde arkadaşlar. iki nokta sıfır gigahertzlik sekiz çekirdekli bir işlemci bu. Cihazın en önemli avantajlarından bir tanesi arkadaşlar dört bin miliamperlik bir bataryası var. Evet, bu batarya çok iyi ve hem ekran özellikleri hem diğer özellikleri, içerisindeki optimizasyonlar, şunlar bunlar derken iki günü tamamlayabilecek kadar pil ömrü sunuyor size. Hatta bekleme sırasında gerçekten çok uzun süreler şarjını koruyabiliyor. Yani kullanmadığınız zaman telefonu attınız bir kenara, bir hafta sonra geldiniz baktınız şarjınız devam ediyor, herhangi bir sorun yok. yüzde üçlük beşlik artık kaçsa düşmüş oluyor ama yine de o batarya kalmış oluyor. Uzun dayanabiliyor, onu söyleyebiliriz. Cihazın bir diğer güzel özelliği arka tarafta dört tane kamera var. Şimdi tabii bazı modellerde, bazı telefonlarda, özellikle Apple tarafında da bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tek kamerayla dört kameranın yaptığından çok daha iyi işler yapabiliyorlar. Şimdi Android ekosistemi içerisinde kamera sayısı arttığında ne oldu? İşte derinlik sensörü getirdik dediler. İşte monokrom kamera getirdik, siyah beyaz çekebileceğiz. Makro çekim için ayrı bir kamera getirdik. Geniş açı için bir şeyler yaptık falan diyorlar ama Ee, iyi bir sensör ve iyi bir yazılım işbirliğiyle tek kamerayla, tek kamera sensörüyle de bunu yapabilen markalar da var. Ama tabii ki şimdi Apple'ın cihazlarının ücretiyle bu cihazın ücreti de bir değil ki o konuya da değineceğim az sonra arkadaşlar. Cihaz üzerinde bir N F C var. N F C kullanıyorsanız ödeme sistemlerinde şunda bunda telefonumla öder geçerim diyorsanız işinize yarayacak arkadaşlar. Şimdi kameranın e, ben size şunu sayayım, yani soldan sağa doğru sayacağım arkadaşlar. Bu solda gördüğünüz iki megapiksellik makro kamera. Telefonunuzu bir nesneye dört santimetreye kadar yaklaştırıp onun fotoğraflarını çekebiliyorsunuz. Makro deneyimini böyle sağlıyor. İkinci kamera arkadaşlar beş megapiksellik süper geniş açı. Yani geniş açıyla çektiğiniz fotoğrafların kalitesi beş megapiksel olacak. Bunu da bilin. Onun yanındaki kamera arkadaşlar iki megapiksellik derinlik kamerası. Yani işte bir portre fotoğrafı aldığınızda arka tarafı sizden ayırabilmesine destek sağlayan iki megapiksellik bir kamera var ve son olarak da ana kamera var. O da on üç megapikselle çekim yapıyor arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Peki. Cihazda bir başka güzel özellik var. L G'nin telefonlarında, yani o Q serilerinde gördüğümüz şeyi bunda da devam ettirmiş L G. Ses konusuna gerçekten önem vermiş. Şimdi D T S X üç D Sinematik Ses Sistemi. Böyle veriyorlar adını. Bu sistemi kullandığını söylüyor. Ve kendinizi izlediğiniz şeyin ortasındaymış gibi hissetmenize olanak sağlıyor. Yani surround sistemler var ya, işte etrafınızı saran sistemler, adına ne diyorsanız. Bir şey izlerken soldan gelen sesi, yani soldan birisi giriyor sahneye, onun ayak seslerini cihazın sol tarafından, sağdan geleni sağ tarafından duymanızı sağlıyor. Ama küçük bir trik var. Cihazın sadece kendi hoparlörünü kullanarak bir şeyi izliyorsanız bu özelliği aktif hale getiremiyorsunuz. Bunu aktif hale getirebilmeniz için bir kulaklık takmanız, Bluetooth ya da işte buradaki üç buçuk milimetre jack'ından bir kulaklık takmanız ya da bir Bluetooth ses sistemine cihazınızı bağlamış olmanız gerekiyor. İşte ondan sonra o söylediği D T S X üç D ses kalitesini alabiliyorsunuz. Gerçekten bu da çok iyi. Şimdi cihazla ilgili temel bilgileri verdik ve artık kullanıcı deneyiminden bahsetmek istiyorum sizlere. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum arkadaşlar. Cihazın elimde duruş hissiyatını beğendim. Doğruyu söylemek gerekirse. Ekranın biraz daha canlı renkleri benimle paylaşmasını isterdim. Diyeceksiniz ki ya bunu hani büyük cihazlarla, amiral gemisi cihazlarla mı kıyaslıyorsun Ersin? Hayır.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Şu an L G'nin web sitesine girdiğinizde bu cihazı nereden temin edebileceğinize bakmak istediğinizde arkadaşlar iki tane seçenek sunuyor. Diyor ki bir, Vodafone'un mağazasından bakabilirsin buna. İki, Turkcell'in mağazasından bakabilirsin. Orada operatörler çeşitli taksitli seçenekler sundukları gibi peşin de satın alabiliyorsunuz. Örneğin Turkcell'in web sitesinde nakit almak isterseniz iki bin yedi yüz doksan dokuz liralık bir fiyat etiketi var. Peki sen bu cihaza iki bin yedi yüz doksan dokuz lira verir misin Ersin? Vermem. Yani L G tarafından bana kızacaklar olabilir. Bu cihaza sahip olanlar vardır aranızda. Bu videoyu izleyenler vardır. Bana kızacak olabilirsiniz ama gerçekten iki bin yedi yüz doksan dokuz lira, yani iki bin sekiz yüz lira bu cihaza para verip satın almazdım. İşin doğrusunu söylüyorum size arkadaşlar. Neden almazdım? Ya bu kadar para verdikten sonra kutu içerisinden belki bir kulaklık çıkabilirdi. Belki H D Plus yerine Full H D çözünürlük olabilirdi. Onu söyleyebilirim. Evet, bataryası çok güzel. Batarya tarafında beni inanılmaz memnun etti. Ama mesela kamerada o tadı alamadım. Kamerada sadece bir kurtarır nokta var. A I kamera seçeneği var içerisinde. Yani işte yapay zeka destekli çektiğiniz objenin ne olduğunu anlıyor. İşte bir yemek çekiyorsanız onun yemek olduğunu, bir manzara çekiyorsanız manzara olduğunu anlıyor ve çektiğiniz karenin göze daha hoş gelebilmesi için donanım ve yazılım imkanlarıyla sizi desteklemeye çalışıyor. Ama onda da hani çok daha iyi sonuçlar veren cihazlar var. Bu fiyat segmenti için söylüyorum. Tabii ki işte Huawei'in P kırk Pro'suyla şunuyla bunuyla zaten kıyaslamıyorsun. Yani bir tarafta on iki bin liralık cihaz, burada iki bin sekiz yüz liralık cihaz. Böyle bir kıyas zaten vicdani de olmaz, insani de olmaz. Ama iki bin sekiz yüz lira ya da üç bin lira ya da iki bin beş yüz lira bu bantta seyrederken alabileceğiniz başka cihazlar var. Ve onlarda çok daha iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Fotoğraf tarafı için söylüyorum arkadaşlar. E, tabii ki askeri dayanıklılığa, ki oradaki hani su olayını söyledim değil mi size? Hani bunu aklınızın bir kenarında tutarsanız öyle bir dayanıklılık işinize yarıyor olabilir. Batarya konusunda hiç üzmeyecektir. Yoğun kullanımlarda bile iki günü çıkarmaya çalışıyor, çıkarmayı deniyor. Hani bir günü fevkalade çıkarıyorsunuz, bir buçuk günü rahat çıkarıyorsunuz. Çok oyun oynadım, şunu bunu yaptım diyorsanız tabii ki iki günü deviremeyeceksinizdir. Onun haricinde başka cihazla ilgili ne söyleyeyim ama L G'nin şöyle bir e, güzelliği var. Bu cihazı aldığın zaman diyor arkadaş, bir yıl boyunca ücretsiz ekran değişimi yaparım. Yani ekranında bir sorunla karşılaşırsan, bizim donanımımızda bir hata olursa bir yıl boyunca getir, ücretsiz ekranını değiştireyim diyor. Böyle bir güzelliği var ama dediğim gibi eğer bu cihaz iki bin sekiz yüz lira bandında değil de iki bin iki yüz elli, iki bin üç yüz olsaydı o zaman derdim ki alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İşinize yarayacaktır ama iki bin sekiz yüz lira bu cihaz için bence verilebilecek limitlerin üzerinde. Bu arada arkadaşlar cihazla ilgili söyleyebilecek artı yönlerden bir tanesi de bir Google Asistan butonunun yer alması. Şimdi cihazı elinize aldığınızda sağ tarafta güç butonu var, sol tarafta da ses kısma açma butonu var. Onların altında da bir Google Asistan butonu var. Ona böyle bir bastığınız zaman karşınıza Google Asistan geliyor ve ne söylerseniz yaptırmaya çalışıyorsunuz. Tıpkı Apple'daki Siri benzeri bir şey işte bu da. Hatta deneyelim mi? Bugün hava kaç derece?
Bugün Ankara'da sıcaklık en yüksek otuz altı derece, en düşük on yedi derece olacak.
Bunun gibi birçok şeyi rahatlıkla yaptırabiliyorsunuz ve ulaşabileceğiniz çok pratik bir tuşla bunu sağladıkları için de artı yönlerine yazabiliriz diye düşünüyorum bunu arkadaşlar. Peki cihazla ilgili aklıma gelip anlatabileceğim şeyleri sizlerle paylaştım. Aklınıza takılan şeyler varsa lütfen videonun altındaki yorumlar bölümüne yazın. Ben de sizlere cevap vermeye çalışayım. Onun haricinde de henüz kanalımıza abone olmamışsanız kanalımıza abone olur, bizlere destek verirseniz çok mutlu oluruz. Videomuzu beğenmişseniz de lütfen beğen tuşuna basmaktan çekinmeyin. Bir başka incelemede görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.